Evet, herkese selamlar. Ben Boğaç. Yeni bir video ile karşınızdayız. İyi seyirler.
Kral. Çok geç gitmeni tavsiye etmem ilk dönemden. Hello bro.
Sizde hazırlık var mıydı hocam?
Go long.
Yok mu ya? Neyse ben bu elde 30 vurayım da.
Bro, fuck you. Var ya.
Go go go.
Go go, don't wait. Aldık.
Side.
Bir tane hop.
Short. Sındık ya.
Yani inşallah.
Ha, elevator, elevator.
Lan Dani.
Efendim?
Ha, konuşsana hıyar. Ah be. Tutarız dedik de. Böyle bitmiş.
Where is elevator?
Don't know bro.
Yeah.
In another push bro.
<laughs> E plant.
Ah, city.
Lan elevator'da bilinme kardeşim.
Rush var.
Hocam geçirdiniz bana.
Kankam ama bekleyen adamın önünden sen geçtin yani. Çok özür diliyorum da. Ne var bir tane.
No clear.
Ya abi ben anlamıyorum. Hani.
Oha oha oha.
Ama
Be clear. Ah,
eşeklik sizde. Sen de aynı, Dani de aynı. Ben pikliyorum, önümden geçiyorsunuz. Geçin abi. Tam önümden geçin.
Ben önünüzden mi geçtim?
Evet oğlum.
Ne oraya?
Lan sen yeşil değil misin? Bak.
Ne bileyim, hatırlamıyorum ki.
Ah.
Oğlum.
Hani yeşilsin kanka sen.
Yeşil.
Oh. Bak vurmuşum. 85, 52, 31. Öf, 31 bayağı iyi.
Oharımız.
Daniel AWP at. Ne attım? AWP'ni at çocuk.
Gülme bak, zaten dünden sana sinirliyim.
<laughs>
Sen çok eğlendin güldün de biz eğlenmedik. Kardeş.
Nasıl eğlenmediniz ya?
Rush geliyor. Mid rush. Ağzıma... Aa, ısladım. Bayağı ağzıma sokunca ısladım. Mid'de biri var. Under'da büyük ihtimalle.
Smoke bekliyorum çıkmaya.
One lower, one short.
Bir short'ta bakıyor şu an. Short'u görmüyorum bu arada. Görsem döveceğim de. Mesela ben kapatıyorum mid'i.
Short öldü. Bir tane daha
Tamam mı? Gitme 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 bir. Çekil çekil çekil, bomba attım. Bomba.
O bomba bir tık gereksiz oldu.
Tam inatla. Bekle. Bekle be.
Ölseydim ateş alırdım.
Canı az olan yürüsün.
<laughs> Rampa. Low HP, low HP, low HP. Helal.
Bak AWP ile uğraşmadım. Direkt kuru sıkıyla bam bam bam. Hop kuru. Ana. Evet. Vurmuştum tam ucuna geldi bir 300 dolar daha hepimize. <laughs> Of, Dani ölüyor şimdi bak, iyi izle. Bak sadece bekliyorum.
Oğlum take bomb, take bomb. Ali.
Hocam ne oldu ya?
Tamam, ben alıyorum.
Ne? Ha? Sıkıntı nedir?
Aa, adam vurmuş. <laughs>
Aa!
Yanlış var.
Dani.
One mid.
Ya bu ne ya? Double S yedim. Short var bir tane.
Çıkarsa vuracağım da.
More mid.
Bence çıkar.
Mid de var.
Gelmedi bak, tutmuyor kendini hiç. İyi. Böyle azim yapsam taşı der. Ne diyorsun? İyi mi, sevliyim mi?
Birazdan tost edecekler diyorum.
Tam tost edecekler diyorum. Sever misin? Buraya gidip bombayı düşürmek nasıl bir salaklık?
Ay.
Oy.
Bunu bana anlatsana. Evet söyleyin. Devam mı edeyim, bırakayım mı?
Siz bilirsiniz bence
Pompalıyla devam edin.
koruyun ya.
Yok yok, zaten bitti.
Bu aptal haritada savunmada şey çok kitliyor oyunu. AWP.
Kankam aslında kitlemiyor. Düzgün yere tam güzel flash'ı atarsan timingle şey olmuyor ama yani adam bombayı almıyor.
I flash one.
Bombayı alıyor, patlıyor, ölüyor falan. Gir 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 gir. Niye duruyorsun? Devam et. Bir şey gelmedi. Devam et. Ben bakıyorum arkadan.
Car.
Neresi?
Short var ha. Gelebilir arka, ben oraya bakayım.
Nereyle fightlıyorsun?
Side dead. Side öldü. Ama City'nin bir tane daha side. Side bitti.
Ay anan.
Side.
Short'a geçmiş.
Nice.
Tam da çok fena bir yer. Hadi kuralım. Bu kadar da olmaz ki kardeşim. Bombayı kur. Adam öldür.
Bu adam daha ne yapsın?
Miraç'ı kurtar. Dani ne yapıyor? Yatıyor.
31.
<laughs> Aynen aynen. Dani ne yapıyor? 31 ne yapıyor?
Körler. Ah.
Bakıyorum ama gelen giden bilmiyorum şu an. Bir de çık şey. A'ya çıkın. Attım. Bakıyorum ilerle Miraç. Bana vuralım.
Ulan bir tane pit var ya.
One B.
Pit low, pit low.
Abi o nasıl bir çıkış?
Low
Be clear, maybe. I check. Be clear.
B, B'ye git, B'ye git, B'ye git, B'ye git.
Diyorduk burada.
I'm coming to be.
Okay. I will check.
Bu sefer bombayı kuracağım. Kararlıyım. Çabuk. 7, 3, 5, 5, 6, 0.
Yok.
Aha da kurdum. 100 dolar bizimdir. Hadi. Dolarımı alırım. Bırakmam. Ya hayır herkes.
Deli para yapıyor 1200 lira.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Öf. Senin de matematiğin yok. Nasıl 1200 yapıyor? Niye adamdan saymıyor musun?
Ne ya?
Ne yapıyor o mal?
Basıyor.
Ne şöyle acaba? Geldi herhalde.
Sapık herif ya.
Two city.
Niye orayı zorluyorsun? Abi abi bak. Yap. Dibimde ne duruyorsun? Ya ölünce sinir.
Gelmeyin buraya.
Ha?
Gelmeyin buraya, gelmeyin.
Gelmeyin dedin ya, adam direkt dibinde ya. Fight'ta var.
İzninizle gelebilir miyim hocam? He?
Gir gir gir, tamam ben atıyorum adamlara. Bek.
B'ye git, B'ye git, B. Go B, go B, go B, go B. Git git B'ye git. Git B'ye, git B'ye.
Tamam gittim be. Yalnız niye yanıcı attım ya. Bunların pozisyonu bozuldu. Dani pıt pıt pıt.
Ateş aldı orada.
Kırım ateş. Niye? Hayır, Dani'de şey var. Ready or Not oynadığımızı zannediyor. Tüm ekip orada. Bu da o, burada da öyle yapıyor. Ya bir gittim. Arkaya gitmeye çalışıyorum, gidemiyorum. Bir baktım Dani bana bakıyor.
Biz zevkli oyun ya.
Aman tanrım yalnız.
Aa, bacaktan vurdu.
Ya bir şey gelemedi.
One B temple.
Hocam bomba A'da düşürecek ha.
Diyorum.
Eyvah flash'a bak.
Gidelim mi? Biliyor muyuz?
Short.
Long bakıyorum.
Short. Kafayı kaldırdım, öldüm.
Oo.
<laughs> Ne tarafa kurdun? Ya Miraç da offline olmuş ya. Allah. Miraç. Yavrum. Önce niye gitti?
Really? Maybe long. I'm flash.
Oh.
Alo efendim.
He, flash flash.
Geldim.
Lan oğlum. Ölünce gittin. Bombanın yerini soruyorum.
Böyle.
Ne ses var ne seda. Adam öyle çözdü bu arada.
Gir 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 gir. Bir şey yok, gir.
Gir oğlum gir, ilerle.
Ya girsenize arkadaş.
Abi ben AWP ya, bu çocuk tırsak ya. Bekle ben bakıyorum. İyi kapatıyorum. Bir tane site'da var. Artık yok. Site daha var.
Side var, side var.
Tamam var dedim. Yakıyorum.
Bir short var. Last short, last short.
Ben bombayı bir kurayım.
Maybe long. I'm check.
Oldu. Bak Daniel'cim. Gidiyorum. Go to go to go to go to go to. <laughs> Şey, Türklere tarif ediyorlar ya.
Ee,
Buraya nasıl gidebilirim? Go to the go to the go to. <laughs> Aynen.
Go go go.
A kapıdan gidiyorum. Bombayı kuruyorum. Bomba bende değil ama açıyorum şimdi. Gir gir. Tam oynuyorum ben şimdi. Gel birlikte. Birlikte. Arda var bir.
Allah. Eyvah. Gireyim mi ben?
Aynen.
Yok dön sen.
Açıyorum. Aynen.
Elinde bombayla gitme evladım. Biz öldük ya, hemen <laughs> elinde bombayı alıyor. Tamam. Şimdi sessizce longa geri dön. Orta. Ama artık sessiz.
Buradalar ama.
Evet oradalar. Vazgeçtim. B'ye bıçağı çek, B'ye git. Üçü var orada. 3 orada var. Devam. Hepsi A'da. Hepsi A'da. Koş B'ye.
Ama koşuyorum.
1 2 3. En az 3 A'da da. Çek şimdi silahı. Allah kerim, devam. Hızlıca baka baka gitmeye çalış. Kur bomb 2. Sonrası için çok söz lan.
Bir açıklama. <laughs>
<laughs>
Yani buna bir açıklamam yok. Bari sumo kendi üstüne ataydın.
Short gelecekler herhalde ya. İnşallah gelmezler.
Oğlum adamlar iki kişi.
Ben şuradan.
Tünel orası bu.
Hocam alacak oyunu, sessiz ol.
Short'tan buraya geliyorlar ya.
Ne?
Geldi girdi çözüyor.
Ya arkadaşım.
Nice try.
Sen ne dedin Miraç? Başka bir şey dedin mi?
Hocam ses kasamıyorduk o yüzden dedim. Ama bence Sumo'nun içine girecektin orada.
Ya bence de.
Orada olduğumu zannetsin diye onu yaptım.
Bekletecektin Sumo.
O fake'ti ya.
Onlar o kadar zeki değil ya.
Keşke çıkmasa.
Tamam. Burası Türkiye. Ekmek falan. Aa, biri düşmüş. Bak. Tam bir de geri dönülemez şekilde düşmüş.
Alt F4'ü koymuş ya.
Ha, demiş ki ana
Kim oynuyor şu an?
oynamıyor. O adamlar
Nasıl?
Eskiden bot geliyordu ne güzel.
AFK değil. Ha, karşı tarafta. Güzel. 3 kişi. <laughs>
nereye ateş ediyor?
Site'da.
Oğlum eller yanıyor, şaka mı lan bu?
Sadece elin yanıyorsa iyi.
Hocam bomba.
Yok mu oğlum uzak?
Hocam.
Hocam ısıtıyor zaten.
7 3 5 5 6 0 8. Ne ara? Yapsam longa yürü. Da kolay oldu be.
Ay.
Dünkü maçı hatırlıyor musun?
Ben mi?
Evet sen. Attım flash'ın tam vaktinde. Devam et, devam et, devam et. Tamam. İyi, kapatıyorum. Bekle, bir uzaktan bakacağım. Hatta görünen bir şey yok şu an. Lan şu bomba niye hep bende ya?
O flash'ı atamam ben.
Bak bu. Oh fuck.
Bir tanesi heh öldü. Acaba bu. Yanmıyormuş hocam.
Harris.
Yok.
Ha mı?
Hocam dikkat edin.
Hayır.
Hı.
Ne diyorsun oğlum? Ne dikkat et. <laughs>
<laughs>
Daniel.
<laughs>
Sınav kağıdına 10 vereceğim oğlum bu arada. O zaman he, Müşteba Hocan.
Müşteba hocam.
Ben okuyorum oğlum sınavları.
Ah be. Gerçi doğru. Yani. Neyse. Söylemek istemiyorum. Bir şey diyecektim.
Ne diyecektin?
<laughs> Yok bir şey.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Sizle alakalı değil ya.
Aha.
Be clear.
B temiz, A'ya gidiyor. Miraç'a bak. Kankam savaşta değilsin, sakin ol.
<laughs>
Bir bombam var mı? Bir bombam var mı?
Hoş.
Yo.
Ulan double door last. Bu ne ya? Kanguru gibi oynuyor bizim aga.
Ya bir şey yok. Şimdi araştırdın mı bir şeyler Miraç?
Evet. Ya temel bilim okuyacağız hocam, kimya.
A.
Hocam bilmiyorum ya.
O B B.
It's B, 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 from B.
Bana bilmiyorum. Kesin geliyor yani.
Oh, low HP one.
Bir girdi içeri. Bir tane varsa Türk. Low. Buradan
One secret.
de. Gölgeyi gördüm. Low bu arada.
Nice.
Tam low'a HS attı ya.
Tarzımız farkımız.
Anladım abi.
Çözemezsin.
Çok çok long'da.
Bırakırsa anlamında söyledim. Yanlışlıkla.
Miraç. AWP soru.
Siz Maserati'nin reklamına yapılan şeyi gördünüz mü? Çok eski.
Niye?
Böyle mix gibi bir şey yapmışlar.
Niye?
Şaka amaçlı. Maserati'nin reklamı.
At bana.
Aa, atarız.
Oynayın.
Fake attılar gittiler. A'ya. 5 flash geldi kaçtılar.
Arkası var ya. Double door arkası. Top mid.
Top mid var.
Evet, top mid var.
Ana o nasıl ısla?
Var var. Double door'a pushlayacak.
Tamam, bomba short'ta düştü.
Bir tanesi dinkli. Bir tanesi dinkli low.
Miraç ne diyorsun? Buradan mı soldan mı çıkar?
Oradan çıkar. Evet.
Şuraya geldi. Burada var bir tane geliyor. Uzakta ama.
Öyle mi?
Öbürü alır muhtemelen turuncu.
Geliyor o zaman.
Oh!
Ya eşek mi
Side.
Daha
bunlar ya?
19 kaldı. Aa, Dani'nin bomba. Değil mi? Miraç.
Dur. Eyvallah.
çalamadım be.
Tamam bak.
Aa, öyle mi?
Dizirdımı aldım. Böyle hop diye sıkıverir.
Ah sıkarsın.
İstesem sıkarım.
Hı hı.
Oo.
Over.
Bomb B to B. One low HP.
B B. Hocam bir help. Kapıya baksanız kafi. Tünel kapısı.
Two tunnel.
Burada tünel var. Kral. Olmuyor. Bak şöyle yapalım.
You tunnel dedi.
Şöyle yapalım. Ben buraya bir yerinde.
Short mu?
Aa, en kötü de bu ya.
Aha.
Kanka mermiye para vermiyorsun. Sıkarsan böyle vurur. Çıkmasını bekleme. Tırıt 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 tırıt.
Baba bunu alırım. Böyle gidelim. 5'e 5. Miraç'a bak, 5 fark atmış. Hep ya. B'deler. Yani üçümüzü birden vursaydı zaten derdim ya.
Thank you.
Neyse.
Evet, bu videoluk bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bye.